Ustam, ustam, bana yardım etmeniz gerek. Kesinlikle odaklanamıyorum. Her şeyi denedim ama zihnim bir antilop gibi koşuyor. Vahşi bir maymun gibi zıplıyor. Hızlı bir akıntıya yakalanmış balık gibi yüzerek uzaklaşıyor. Durmak bilmiyor. Bana öğrettiğiniz gibi sunak için taze çiçekler topluyorum. Mum, tütsü yakıyorum ve oturuyorum ama zihnim kesinlikle oturmuyor, kaçıyor. Yaşlı guru banyan ağacının altında oturuyordu. Uzun beyaz sakalını yavaşça sıvazlayıp sordu. Peki zihnin nereye gidiyor? Şey ustam, genellikle aklım ineğime gidiyor. Onu düşünüyorum, rahat mı diye merak ediyorum. Çayırlarda geçirdiğimiz günleri, su içtiğimiz nehirleri, pembe burnunu düşünüyorum. Bazen beni düşünüp düşünmediğini bile merak ediyorum. Bu durumda bundan sonra senin alıştırman ineği ve sadece ineği düşünmek olacak. Zihnini ona odakla ve hiçbir şeyin araya girmesine izin verme. İyi, bu çok daha kolay bir görev gibi görünüyordu. Talebe ustasına bol bol teşekkür edip kendini yeni görevine adadı. Bir sonraki gün ineğini çayıra götürüp onu bir ağaca bağladı ve onun yanında oturdu. Sadece ve sadece ineğine odaklandı. Başını çevirip gözünü bile kırpmadı. Güneş doğdu, gölge gitti ama o farkına bile varmadı. İneğine o kadar çok yoğunlaşmıştı ki cayır cayır güneşin altında saatlerce oturdu. Akşama doğru güneş çarpmasından ateşle titriyordu. İki gün boyunca evinden çıkamadı. Sonunda kendini daha iyi hissettiğinde yardım istemek için tekrar guruya gitti. Ustam, güneş ineğime odaklanmaktan beni alıkoyuyor. Beni ışınlarıyla çarpıyor ve beynimi haşlıyor. Talebesinin şikayetini duyan guru şaşırdı. İneğine odaklanman için çayırda mı olman gerekiyor? Evdeyken zihnini ineğine yoğunlaştıramıyor musun? Evet, tabii ya, bu çok açıktı. Neden daha önce aklıma gelmemişti ki? Talebe ustasının önerisi karşısında büyük bir mutluluk duyarak ineğine evde odaklanmaya karar verdi. Çayıra koşup ineği eve götürdü. Evini çiçeklerle donatıp bir mum yaktı ve meditasyon egzersizini yapmaya hazır bir halde ineğinin yanına oturdu. Daha önce hiçbir evin içinde bulunmayan inek şaşkındı. Önce çiçekleri yedi, sonra sahibinin saçlarını yaladı. Bir vazo kırdı, bir rafı devirdi. Zaten az olan eşyalarını korumaya çalışmakla meşgul olan talebe için odaklanmak mümkün değildi. Bir sonraki gün bir kez daha banyan ağacının altında oturan guruya gitti. Guru sakalını sıvazlayarak sakince ineğini düşünebilmesi için hayvanın gerçekten orada bulunmasının gerekli olup olmadığını sordu.
Evet, tabii ya, sonuçta onsuz da yapabilirdi. Talebe bir kez daha akşam meditasyonu yapmak için eve koştu. Gece olduğunda çiçekler, mum, tütsü, her şey mükemmel bir egzersiz için hazırdı. Yerleşti ve zihnini ineğine yoğunlaştırdı. Pembe burnu, kocaman siyah gözleri, boynuzlarının ucu, kemikli poposuyla onu çok net görebiliyordu. Bir gün geçti, sonra iki ve üç. Onun evinden çıkmadığını fark eden komşuları endişelendiler. Kapı kilitli olduğundan seslendiler. Hiç ses yoktu. Komşular genç talebeyi gurusuna sormak için banyan ağacına gittiler. Guru talebesini ziyaret etmek için gelip kapıyı çaldı ve usulca sordu. Neredesin? Neden artık evinden çıkmıyorsun? Talebe cevap verdi. Usta, ineğime yoğunlaştım ki o ormana kaçtı. Günlerdir onu arıyorum. Aramaya devam mı etmeliyim yoksa gelip kapıyı mı açayım? Yok, devam et. Doğru yoldasın. İneğini bul. Bir gün geçti, sonra iki ve üç. Talebe hala evinden çıkmıyordu. Bir kez daha guru ona bakmaya geldi. Talebe evin içinden cevap verdi. Usta, ineğimi buldum ama yaralanmış. Yaralarına bakıyorum. Gelip kapıyı mı açmalıyım yoksa onunla mı ilgilenmeliyim? Yok, devam et. Doğru yoldasın. İneği iyileştir. Bir gün geçti, sonra iki ve üç. Talebe hala evinden çıkmıyordu. Bir kez daha guru ona bakmaya geldi. Kapıyı çaldı ve sordu. Neredesin? Ne yapıyorsun? Evin içinden gelen tek cevap mü oldu. İyi, dedi guru. Şimdi çıkabilirsin. Evin içinden çarpma, itme sesleri geldi. Sonra talebe, usta çıkamıyorum. Boynuzlarım o kadar geniş ki kapıdan geçmiyor, dedi. Bunun üzerine guru kapıyı zorla açıp dışarıya çıkması için talebesine yardım etti ve sırtını usulca okşayarak fısıldadı. İyi, artık yoğunlaşmayı öğrendin. Şimdi aynı coşku, samimiyet ve derinlikle zihnini evrene odaklayacaksın. Başardığında kalbin açılır ve içinden tüm evreni sevgiyle kucaklar.